Arkadaşlar selam. Safir'in 4. bölümüyle sizlerle tekrardan birlikteyiz. Bugün biraz daha farm odaklı gideceğiz. Metin farmlayalım biraz. Getirileri güzel olacak diye düşünüyorum. Hem taşları 1M 1M 250'den satılıyor. Hem de çıkan BK'ları incesinden okuturuz. Böyle sizle beraber birkaç metin avlayalım. Bakalım bir neler getiriyor, neler götürüyor. Hemen serisinden bir kesmeye başlayalım. Bu arada kırmızı kurt ruhu G6 oldu. Bu M2'de hala daha henüz onu geliştirmedim. Atını almadım daha. Çarın atını alacağız. Onun haricinde ork dışı görevlerini vereceğiz. Şu anlık seri bu şekilde ilerliyor. Hemen bak dakika bir gol bir. Bir tane çıktı. Hemen bir kritik delici vuralım. Bakalım ne olacak. Buraya nereden çıkacağız? Şuradan çıkalım bir. Şöyle ortalama 1K vuruyoruz metne. Kaçlık? 30'luk metne vuruyoruz bunu. Bu arada taş görevini de açtık. Bakalım onu nasıl yapacağız? Nasıl ilerleteceğiz onu da bilmiyorum. Yani hem bu çarın taşlarını yapacağız. Hem bir yandan da yandaki 61'leri yapmaya çalışacağız. İlk beceri kitabı hava mı? Bakalım hemen. Karanlık koruma. Yani bunların şu an piyasada ederi var mı yok mu? Bilmiyorum. Ya biriktireceğiz hepsini, toplu almak isteyen varsa. Kavrama artı 4 düşmüş. Güzel. Piyasa değerlerine bakmamız lazım. Yani karanlık korumayı alan var mı yok mu? Hava BK'yı en son 8.5M'den sattık. Keskinlikler 15'ten gidiyor. Çok enteresan bir olay. Hem onlara da bir pazar fiyatlarına bakarız. Bu arada simya olarak hala henüz bir şey yok. Antika'da bir şey yok. Şöyle üstte bir tane efsanevi var. Yani bu da bekliyor şu an beklemede. Ne yapabiliriz? Mevcut parayı direkt ufak simyaların antikalarını alıp üste atabiliriz. Deneyebiliriz parayla. <clears throat> Onun haricinde şöyle Yakut'ta bu var. Bir tane mitsimiz var. Bunu da kendimiz bastık. Antika olarak yok. Yeşim'de bir antikamız var. Bir tane Misimiz yokmuş. Safir'de misimiz var. Şöyle. Para ediyor mu bilmiyorum. Bakmadım. Onun haricinde şunlar şöyle efsaneviler var. Başka da bir şey yok. Başka bir şey yok çünkü taş kasmadık. Bir tane katakomp için bir tane şey ayarladık. Çar ayarladık. 75 level bir tane sura yaptık. Sura şu an kendi kendine hem okey kasıyor hem yang kasıyor. %20 yanklı itemleri dizdik. Bir atalım dedik onu oraya. Hiç yoktan para getirsin. Diğer türlü para döndürebileceğimiz açıkçası çok fazla bir şey yok. Onun haricinde ikinci metin boş attı. Hırsızın eldiveni var mı? Nesne düşürme. Yerdeki hırsızın eldiveni bitmiş galiba. Ben hemen bir hırsızın eldiveni alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar eldiven varmış. Ben görmemişim. Tekrardan bir daha almış olduk. 30 günlük. Neyse olsun. 87 gün oldu eldiven süremiz. Şu anlık şöyle bir bakalım. İki tane metin patlattık. Henüz elle tutulur bir şey yok. Ha, ne var? İki tane taşımız var. Şu artı 4 taş ne kadar ediyor bilmiyorum ama 3-4 M ediyordur herhalde. Artı 4 olduğu için. Hemen bir metin daha bulduk. Bakalım bundan ne atacak bize. Hemen bir deneyelim. Şöyle bakalım. Seri seri kesiyor. Seri seri. Hızlı kesiyoruz metinleri. Biraz daha hızlansa daha güzel olacak. Şunu ilerletmem gerekiyor. İleri dönüşümü alalım. Ejderha taşı. Sihir taşı. Beceri kitabına bakalım. Şimşek pençesi. Bakalım ne kadar para kasacağız metinlerle. İkinci köy farmında ne kadar para getirisi var. Bir görelim. Çözünürlükler yüksek gelmiş galiba biraz. Ayarları değiştirdim. Oyun içinde sağ olsun bir arkadaş yardımcı oldu. Bir metin daha bulduk. Dördüncü metin. Hemen bakalım.
Kılıç çevirme. 500k falan ediyor. Çok para etmiyor. Şu an oyunda en çok para eden BK'lar hava, keskinlik, ejderha yardımı. Bir tek bunlar para ediyor şu an. Bu taraftan da ederse bir tek yabani uşak küreleri ediyor. Ortalama 25 M falan satışları var. Onda millet nasıl kasıyor bu kadar seri bilmiyorum. Hemen 5. metin. Şöyle. Bunlar full. Şöyle bakalım bir ne attı. Hemen hala hava yok. Keskinlik yok. Şunu bir deneyelim. Şifa. Para eder mi? 300-400k falan. Bir kişi daha metin kovalıyor galiba. Bakalım. Ne atacak diyor. Doğru söyledi. Aslında taş atıyor ama olsun. Bırakalım. Arsızlığa gerek yok. Biz yükseğe girelim. Deneyelim bakalım bunu. Çivit kurt ruhu var mı üzerimde? Bir bakayım. Yok. Aynen yok. Taşları kaç oldu? 4. Aynen taş dolmuş. Taşı vermemiz gerekiyor. Bakalım. Hızlı saldırı. Bunları sonradan alıyor millet aslında toplu toplu ama. Ne düştü? Nugget mı? Nugget mı gördüm ben yerde? Aynen. Alalım. Şunun süresi şu yerden toplayan petler varmış. İsmi ne bilmiyorum şu anda. Alınca direkt süresi başladığı için almadım onu. Çünkü şu an bir event yok. Alsak ne yapacağız? Ay ışığı yok. Girsek neyle keseceğiz? Ha, bununla keser miyiz? Evet keseriz slotu ama yani Bir dahaki ay ışığı ne zaman? Önümüzdeki haftalarda falan. Aslında alınabilir de. Kaldı mı ki? Bakayım. 0. Sıfıra indirmişler. Kerpeten var 200. Şu an kerpetenlik bir durum var mı serverda onu bilmiyorum. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Buralarda metin var mı? Buralarda yok. Buralarda metin yok arkadaşlar. <clears throat> Şimdi soracak olan olursa çarın üzerindeki itemleri yine inceden bir göstereyim. Hani çok zaten ağım şahım bir şey yok da. Hani en azından kurt oynayacak olan biri varsa yani bu levellerde hani nasıl bir item koyması gerekiyor yine bir baksın. Şöyle fiş var. 12 zeka. Şunlar zaten standart. Sonrasında öylesine attık bunları. Bunlara 50 STR, şuna 50 STR verebilirim aslında da. Uğraşmadım. Elde zaten level silahı var. Kask, zehir 5, kanama 5, 15 ateş. Bak kaskın efsununu kendim getirdim. Yani hiçbir şekilde pazardan almadım. Tılsım pazardan aldık. Kalkan efsununu kendimiz yaptık. Küpe efsunladık, efsun gelmedi. Boşu boşuna yedi efsunları. Şunlar zaten şu pazardan. Bu pazardan. Bak bunun efsunu da kendimiz yaptık. Onun haricinde şunu zaten sandıktan çıkardık. Güç yüzüğü. Bu sandıktan gelme. Onun haricinde zaten çarda ekstrem bir şey yok. Hatta kasar mı çar? Kasıyor. Şöyle zaten full ateş kombinasyonu vardı. Şunları zaten ben bozdum. Buna direkt ateş getirebilirim istesem ama 2 günlük süresi kaldığı için ellemiyor. Katakomp'taki çarda şu an 58 günlük kostümler mevcut. Onun haricinde başka bak burada ateş ayakkabısı var. Bunun efsunu da biz attık. 2K HP. Şu zaten düz. Burayı 75'e kasarken şunu pazardan aldık. Bu da pazardan. Bir an konuşamadım. Konuşamayınca oluyor böyle şeyler. Evet arkadaşlar, bir metin kıyımı yapmış gene. Şu 25'likleri alalım biz. O arkadaşlar orayı hallederken biz de şurayı alalım.
Şunu da patlatalım bir. Al işte yani orada bırak onu yani, değil mi? Neden giriyorsun ki? 70 tane metin var orada yani. Neden geldin? Neden? Tamam, burası bitti. Zaten buraya görev açmaya geldik. Korları birleştirdik. İlk kor görevinde bunları birleştirmemiz gerekiyor. Şu maymun yumurtasını alalım. Muameleden yanımızda geçsin mi? Maymun. Ya da örümcek geçsin ya. Maymun neymiş? Örümcek. Buna bakarız sonra. Kaç? Oranı ne? Sonra bakarız buna. <clears throat> Karbon fiber. Yırtma. Bunlardan okuttuk zaten birer tane. Buraya gelmişken bir ork dişi görevini verelim. Yanımızda var zaten. Hem bir tanesini vermiş oluruz. Tabii bunun bütün görevleri açıktır, Allah bilir. Yani. Aynen. Daha bu görevleri bitireceğiz. Bunları bitirelim. Ama önden bir ork dişi 9 kaldı. Sonra pazardan bir at madalyonu alırız. Atını da alırız bu arkadaşın. Yavaş yavaş atını da 35'teyken herhalde zırhlayabiliyorduk diye biliyorum ama skill'leri açmak için 50 mi olması gerekiyordu? Öyle bir şey olması lazım. İlerleyelim. Bir metin daha arkadaşlar. Bir tane daha. Bir metin daha. Bir metin daha bulduk. Arkadaşlar selam. İkinci günden tekrardan sizlerle birlikteyim. Birazcık bir ara verdik. Dinlendik. Şu an buradayız. Videoda bahsetmiştim 75 level bir katakompta sura var diye. Şu an o otomatikman burada bir okey etkinliğine katılım sağlıyor. 69 tane set kastı. Daha henüz hiçbirini oynamadık. Onun haricinde de kendi kendine yerden yankları topluyor. İtem olarak ne var? Hemen onları göstereyim ben sizlere bir. Kask. Ölümsüz 20 var. HP üretimi, SP üretimi.
Kalkan biraz da standart, sadece defans versin diye. Çok ağam şahım bir kalkan değil. Ayakkabı 2 kat yanklı 20. Bilezik ölümsüz delici. Kolye direkt delici HP. Onun haricinde küpe ölümsüz şeytan. Kalkanda da 20 yang var. Bir tane göstermelik şöyle bir maymunumuz var. 32 level. Onu da yavaştan yukarıya doğru alıyorum. 80 olunca ona da yang kitabını basarız. Biraz daha fazla toplar yerden. Şimdilik sura bu şekilde. Çiçek çocuklarını falan açıyoruz arada bir. Yeşil pot çıkarıyor bize. Onun haricinde ortalama 1,5 günde falan kastı bu kadar okeyi. Ekstra kendim girip bir şey yapmadım. 1,5 gününde 5-6 saat falan oyunda aktif değildi yani. Oyun atmış. 5-6 saat oyun içinde değildik. Bunları en son oynayacağız. Event bitimine yakın. 15 günü var daha. Ortalama bir gün desek bir günde kastığı okey seti burada 69 tane kasmış. Hala devam ediyor. Onun haricinde çiçek çocukları şu ana kadar 1000'i geçkin kasmıştır. Biz bunları bu şekilde arada açıyoruz. Değiştiriyoruz. İçinden ne çıkıyor? Liderlik falan çıkıyor da liderlik bir işimize yaramıyor. Şu an sadece orada bize buraya yeşil pot lazım oluyor. Yeşil çıkıyor içinden. Arada bir cesaret pelerini çıkıyor. Başka öyle çıkan bir şey yok. Mor ve yeşil çıkıyor açıkçası. Ekstra bir şey yok. Burayı sizlere göstereyim istedim. Bu çar bu şekilde. Şimdi diğer çarımıza geçelim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar düşündüm. Ama zehir atmış biri, dur alalım. Ortalama 5. Bunları atmışlar yerlere. Şunları satarız abi. Satarız yani, bunları 150k yapıyor. Şöyle 35'te belli bir süre daha devam edelim ya. Yine bir al sat işine gireriz. Onun harici burada bakalım. Bir tane daha gitmiş. App'leri alıyorlar ya. App'ler hızlı gidiyor. Şu simyaları da atalım pazara. Hemen. Olmadı bir sonraki videomuz ticaret videosu olsun ya. Al sat yapalım. Yani hem farmlarız hem al sat yaparız. Bu arada Sura arka planda kasmaya devam ediyor. Buradan bakalım antikalarda neyimiz var. Düşük fiyatlı olanları hiç atmayacağım. Yani düşükleri atmama gerek yok. Sadece şöyle mitsilere ve şöyle Olanları sallayacağız. Bunda yoktu değil mi? Missimiz yok. Antikası kalsın bunun. Bunu sallarız bir. Hemen şunun fiyatına bir bakalım. Yakut'ta da olması lazım. Yakut, Yeşim, Grena, Onyx. Hemen bir bakalım. Bunların fiyatları neymiş? Yakut, Yeşim, Grena, Onyx dedik. 2 won. 6 won. Evet arkadaşlar, 5 won 85 M. En düşük rakam 5 won 80'den sallayalım bunu. Şöyle bir yazalım bunu. Yakut 5.80. Neydi? Grena'ydı. Safir'de var mıydı? Yeşim'de miydi? Yeşim. Evet, Yeşim'e bakalım hemen. Yeşim'inki ne kadarmış? İnşallah 1 won falan değildir, yoksa atmam yani. 1 won'a falan hiç zarar yani. 2 won abi, 2 won'a da yani bunu niye satacaksın ki bunu ya? 2 won 28. Satalım mı dursun mu? 2 won 28. Satalım hadi ya. Para gelsin. 2.25'ten atalım. Yeşim. Şimdi gelelim Grena'ya. Bu daha da ucuzdur. Aslında işte dediğim gibi bunları toparlayıp kendimiz yapabilirdik. Şeyi kusursuza deneyebiliriz aslında da. Yani düşünmüyor değilim. Baksana abi 1 won falan ya. Bence direkt bunlar kalsın. Bir tek Mitsi olan satılsın abi. Mitsi'nin safiri gitsin. Bunlar kalsın, deneriz sonra. Bakalım Mitsi safir ne kadar. Hemen şuradan bir bakalım. 2 won. 4 won. 4 won'dan gidiyormuş. 4 won. Az. Dursun abi, bir karakter atalım. Oyun kastı çünkü burada. Bütün her şey açık. Arkada da hesap kasıyor. O da zorluyor biraz. Şöyle bir tekrar giriş yapalım. Yakut satılsın yeter ya. Bir bakalım yine ne satılmış. Bir şeyler satılıyordu gene. Aynen bak, hepsi gitmiş. Alalım abi bunu. İşte dediğim aslında şey şu. Bir dakika, şunları ben bir kapatayım. Bunları kapatalım abi. <clears throat> En azından kasmasın oyun. Market ismi nerede? Kapat.
Böyle biraz daha rahatlar. Şimdi aslında antikaları toplasak, mitsi olarak satsak nasıl olur ya? Şöyle bir bakalım. Buradan neymiş? Elmas. Elmas çok pahalı. Elmasa yetişemeyiz. Yeşim olabilir mi? Yeşim. Yeşim de çok. Şöyle biz buradan safir yapalım. En düşük safir ya. Öyle mi? Grena'ya bakayım. Abi 50 M ya. Yani 50 M aslında bunları toplayacaksın. Deneyeceksin yani bak. Şuraya bak. Gidersin ya. İşte baya baya gidersin yani, anladın mı? Bakar mısın? Allah. Bizimki bir satılsın da. Aslında buradan toplasak mı 3 5 3 5. 10x nasıl? 70. Aslında Grenaları iyi kötü toplasak bunların zaten piyasası artacak abi. Alalım biz bunları. Nasıl olsa artacak bunlar. Hiçbir şey yapma. 5'er 10'ar hem kar edersin ya. Al abi hepsini. Al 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 al. Bunları da alalım. 16 M paramız kaldı. 16 M. Şuradan açalım hemen. Bu hala duruyor bu arkadaş, sabit. Şimdi üzerimizde ne var? Kutsama kağıdı var. Hemen bir kutsama kağıtlarını da şöyle açalım. Millet altılı beşli almıyor. Tek tek atalım bakalım ne oluyor. Bir de öyle deneyelim. Okeylerin fiyatına da bakalım bir. Okeyler kaçtan gidiyor. Ona göre okeyleri de oynar. Olmadı simyaya çeviririz bu işi. Hemen şuradan diğerleri sandık. Okey bakalım bir ne kadarmış. Gümüş okey. 5M'den gidiyormuş tanesi. 5M'den gidiyor. Şöyle bir bakalım. Bakayım. 5 6 oldu. Bunun piyasası hızlı. Onlusu 50M. Bu yakında kitlenir. Bu pahalanacak bayağı belli oldu. Hemen biz şuradan tekrardan kutsamalara bakalım. Hepsi kutsama 3.5M'den gidiyormuş. 3500, 3600, 3700. Biz 3700'den atalım pazara. Zaten pazar vaktimiz daha çok. Yani pazar vaktimizden kastım ne kadarımız var? Pazarımız nerede? Burada. 26 gün pazar süremiz var da. Sıkıntı yok. Yönet diyelim. Bunları abi 3700'den atalım.
En azından gelenlerle de simya almaya devam ederiz. Ya al sat yapacağız simyaları da ya yukarı doğru çıkaracağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Onun haricinde bunları attık. Tamam. Şöyle kötü ruhlar var. Onlar kalıyor. Şurada 15 ateşli bir kask var. Artı 6. Abi bunu direkt 1 won'dan atalım. 15 ateş. Bu dursun. Sonra kullanabiliriz. Dursun. Dursun. Ama bunun bir işe yarayacağını düşünmüyorum ben. Burayla işim yok artık çünkü ateşle alakalı bir işim yok. Burada ne varmış? 15 ateş bir tane zırh var. Bunu da abi 75 M'den sallayalım. Alan olursa kullanır. Burayı bir açalım. Burayı böyle bir kapatalım. Şu Zen'i de atalım ya. Atalım, Zen'i de atalım. Hemen bakalım Zen. Bunlar pahalıdır. Yo, 5800. 5900'den atalım bunu da. Aynen abi. 5900'den at bunu da gitsin. Yönet. Nereye gitti? Burada. Onu da 5900'den atıyoruz. Hatta 6'dan atalım. İlla ki onlar satılacak. Sonra bunu alırlar. Açalım bunu da. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bölümde yine bir şeyleri kovaladık. Bu bölüm biraz sıradan oldu. Umarım diğer bölümlerde biraz daha seri ticaret videoları olabilir. Alsat yapabiliriz. Belki yine bir simya basımımız olabilir. Bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.